Öğrenci karnesini alıyor. E, ardındansa onlar için e, çok uzun bir yaz tatili başlıyor. Güzel geçmesi dileğimizle diyelim. Demirören Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde de karne heyecanı vardı. C N N Türk muhabiri Emrah Çakmak o noktadan aktardı.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim sezonu bugün itibarıyla sona eriyor. Birçok okulda karne heyecanı var. O okullardan bir tanesi Demirören Medya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde de heyecanın yaşandığı okullardan bir tanesi. Şimdi burada da öğrencilere bakın şu dakika itibarıyla karneleri dağıtılmaya başladı. Ee, zorlu bir süreçte e, çok kapsamlı eğitim aldılar ve e, şimdi öğretmenleri tarafından onlara aslında bu yıl içerisinde derslerinde e, verdikleri başarı sonrasında e, şimdi e, teşekkür, takdir veyahut da onur belgesi olarak onlara şimdi karneleri veriliyor. Şöyle karnesini alan bir öğrencimizle konuşalım. E, karneye bakıyorsun, ne geldi, sonucu başarılı buluyor musun?
E, başarılı buluyorum. Takdir belgesiyle e, onur belgesi geldi. E, tabii puanım bir tık daha düşük. Daha iyi olabilir. Seneye bunu düzelteceğim. E, benim için güzel bir seneydi. Eğlenceli bir seneydi. Çok e, ge- meslek derslerimizle eğitim aldık.
Nasıl bir eğitim aldınız?
Aynı zamanda normal e, fen bilgisi, matematik, e, biyoloji, fizik derslerimizi de aldık. İkisini beraber aldık. E, bu şekilde.
Peki karne alındı. Şimdi evine veyahut da yurduna gideceksin. Tatilde ne yapmayı planlıyorsun?
Tatilde e, biraz dinleneceğim açıkçası. Sonra e, arkadaşlarımla gezeceğim, kitap okuyacağım E, ve e, yeni seneye hazırlık yapacağım.
Peki, çok teşekkür ederim. Başarının devamını diliyoruz. Hemen şöyle e, gidelim ve birine daha soralım. Öncelikle merhabalar. E, uzun böyle yorucu geçen bir yıl oldu galiba ama sonuç ne oldu?
E, sonuç olarak ben takdir belgesi aldım. Bu seneki tüm aktivitelerimizden ben de çok memnunum ve bu sene de e, okulumuzda böyle güzel bir sene geçirdiğimiz için mutluyum. Yaz tatilini dört gözle bekliyorum. Geldi sonunda.
E, Peki tatilde ne yapacaksın?
E, tatilde bol bol dinlenmeyi düşünüyorum. Önümüzdeki sene için çalışmalarıma da devam edeceğim. Yani bu süreçte iyi değerlendireceğim.
Peki sana da teşekkür ediyoruz. Şöyle e, hemen bu tarafa gidelim. Merhabalar. E, sen de karneyi aldın. Şöyle bir karneye bakalım. E, takdir belgesi var. Notları şöyle biraz <laughs> açalım bakalım. E, baktığımızda galiba sayısal e, daha iyi gibi duruyor.
Yani hocam öğretmenlerimiz sağ olsun. Sayısalım gerçekten iyi. Teşekkür ediyorum. Rul
Nasıl geçti eğitim öğretim?
Eğitim yılımız çok verimli geçti açıkçası. Meslek derslerimiz olsun, işte normal sayısal, sözel derslerimiz olsun. Öğretmenlerimizin sayesinde gayet verimli geçti. Ee, o yıl sonunu mutlu bir şekilde ayrılıyoruz.
Peki sana da sorayım. Tatilde ne yapmayı planlıyorsun? Bir sonraki e, Eğitim öğretim yılına nasıl hazırlanacaksınız?
Ee, öncelikle bir, bir ay boyunca falan dinleneceğim. Ondan sonra tekrar çalışmalara devam edeceğim. Hem mesleki anlamda hem e, derslerimiz anlamında çalışmaya devam edeceğim.
Peki. Teşekkür ederim. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Hemen hocalarımızın yanına gelelim. Hocam merhabalar. Ee, şöyle bir baktım sıralara, hepsi takdir belgesi almış. Başarılı oldunuz galiba. Başarılı bir eğitim verdiniz.
Geçirdik, evet. Ee, biz Demirören Medya ve Teknoloji Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak ikinci yılımızın sonuna geldik. Şimdi sonuçlardan da görüyoruz ki aslında yine başarılı bir yıl geçirdi öğrencilerimiz. Tabii burada başta öğrencilerimize, daha sonra da öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Hem e, dil eğitimi anlamında, hem mesleki eğitim anlamında, hem akademik eğitim, hem de sosyal kültürel faaliyetler anlamında çok başarılı ve çok dolu dolu bir yıl geçirdiler. E, hızlı bir şekilde hedeflerimize ulaşıyoruz. Bu anlamda da mutluyuz, gururluyuz. E, ayrıca tüm ülkemizdeki e, öğrencilerimize, öğretmenlerimize de hayırlı tatiller diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Peki. Teşekkürler. Hemen karneyi dağıtan e, öğretmenimizin yanına gelelim. E, nasıl bir heyecandı karne dağıtmak?
Çok keyifli. Ee, biz iki senedir burada her karne döneminde öğrencilerle birlikte aynı heyecanı yaşıyoruz. En az onlar kadar da heyecanlı ve keyifliyiz bugün.
E, nasıl buldunuz öğrencilerin e, almış olduğu sonuçları? Başarılılar mı?
Onlar zaten her biri çok kıymetli, çok başarılı ve e, çok güzel, iyi çocuklar. E, bu sonuçlar bizi şaşırtmadı. Daha da iyi olacaklar.
Peki. Umarız, dileriz öyle olur. Hemen şöyle bir kez daha bir e, gelelim ve onlar karneleriyle baş başa kalırken biz de e, toparlayalım. Aslında e, eğitim öğretim sezonu içerisinde çok e, farklı e, dallarda eğitim aldılar bu lisede. E, özel bir eğitim aldılar ve bugün de karne heyecanıyla aslında e, bir tatil yapacaklar. Tatil yaparken de tabii eğitim öğretim sezonu için, yeni eğitim öğretim sezonu için de hazırlanmaları gerekiyor. Dolayısıyla bugün onların karne heyecanına biz de eşlik ettik. Sözü bulunduğumuz noktadan tekrar merkeze bırakalım.
Mardin'de petrol kuyusu çevresinde yangın çıktı.